Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Evet canlarım, selamünaleyküm. Hayırlı günlerimiz olsun, hayırlı cumalarımız olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinde olsun inşallah. Canlarım, can dostlarım. Benim babaanne bir haftadır video falan atmıyorum canlarım. Bayağı bir grip oldum. Hiç böyle bir grip görmedim. Gidiyorum geliyorum, şöyle bir güneşe oturuyorum. Bayağı bir kötü bir grip geçirdim, ağır bir grip. Heh. Allah'ım yarabbim, o korona geldi gitti, o kadar hastalık, ishal, şu hiçbirini görmedim. İlk defa böyle grip gördüm. Baş ağrısı, ateş, sırt ağrısı, kolların, bacakların, yorgunluk, öksürük. Allah'ım bir daha yaşatmasın. Allah'ım bir daha yaşatmasın. Çocuğum iki gün dışarıdan getirdi. Üçüncü gün evden gelin bir şeyler pişirdi, gönderdi. Ondan sonra dün yine dışarıdan getirdi öyle, e, canınız olmasın, et, pilav üstüyle et göndermiş. Dışarıdan getirdi, kurban olurum. Ondan sonra bugün de anne bir şey yapma dedi. Ben sana dışarıdan yine kalktım. Bugün ilk defa canlarım bir çorba yapayım kendime dedim. Heh. Oo, güneş bana iyi geliyor. Şöyle bir güneşe oturuyorum sıcacık. Ondan sonra bir üşüyorum, bir üşüyorum. Önce ateş vardı, şimdi üşüyorum. Hava da çok güzel, sıcak. Bu ara bilmem ikindin okundum, okunmadım onu da bilemiyorum. Burada pirinçlerim var, geçen çocuklar getirmiş, boşaltmış. Şöyle yine bir güneşe alın. Burada da kıyma var. Evet canlarım. Dün tamamen bu tezgaha tüm bir domestos döktüm, ilaçladım, yıkadım. üç dört gün bulaşık birikti, çocuk geldi iki defa yıkadı. Allah razı olsun. Burada da yoğurdum var arkadaşlar. Bu yoğurttan hiç memnun değilim. Tadı değişik. Dedim artık dedim bir çorba yapayım. Bir de patlıcan yemeği var. Çocuğun haberi yok inşallah. Şöyle dinlene dinlene yaparım. Evet. Burada da yoğurt çorba yapacağım canlarım. Şöyle üç tane şey, kepçe yoğurt koydum. Yani ölçüsüz. Bir yemek kaşığı da un koydum. Bir yumurta koydum. Ondan sonra bir çay bardağı da pirinç koydum. Komşum kulağı dinlese böyle yapardı onunla biz bekarken. Önce derdim abla niye böyle yapıyorsun? Naneyi atardı şöyle kokusu gelsin diye. Sonra aynen yağ kızartıp üstüne atıyoruz tabii ki. Evet. Evet canlarım. Aha, şurada da suyunu koydum. <coughs> Anam ilacımı unuttum. Evet canlarım. Hadi Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Hayırlı cumalarımız olsun. Birbirimize dualarda buluşalım.
Hmm. Evet canlarım. Tekrar selamünaleyküm. <laughs> Elhamdülillah. Ay. Hadi bakayım. Yemeklerimi pişirdim, söndürdüm arkadaşlar. Bir de bugün şeyde yapalım. Salonumuzdan çekelim bakalım. Sizler nasılsınız, ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Allah yar ve yardımcı olsun. Geçen oğlum bunu buraya taktı da bu vidalardan dolayı cam tamamen kapanmıyor. Ben de orayı söküm diye tam tel söküldü. Sağlık olsun. Normalde önceden güzel vardı ama sinekli. Onlar düştü hepsi yalıtımdan dolayı. Evet canlarım. Vay. Vay babaanne ayakta duramıyorum. Evet. Geçen yağmur yağdı, bir çamaşırlar buraya getirdim. Bir oraya getirdim. Telefon da arka odadaymış. Evet canlarım. De böyle. Bunlara falan bakan kimse yok. Dur bakalım. Mutfağımıza doğru bir gidelim. Ablam da telefon açtı. Yemek gönderiyorum sana dedi. Ama dün gönderecekti. Ben de olan yok dedim. İşte araba gelinde çocuğu doktora götürdü. E bugün aynen yine altıda çıkıyor çocuk. O da yemek falan yapma. Ben de bir haftadır yatıyorum. İlk defa bugün yaptım işte. Aksine sağlık olsun. Yoğurt çorbam pişti arkadaşlar. Evet. Çok da güzel oldu. Ondan sonra patlıcan yemeğim de pişti. Güzel de bir tadı var ama şey oluyor hemen. Hı. Canlarım nedense domatesleri bir kıymayı önce kavurdum. Sonra soğanı, sonra domates, salça. İyice şöyle koca bir kepçede büyük ezdim ezdim. Az bir su koydum, kaynattım. Sonra patlıcanları içine koydum. Böyle güzelce kavurdum. Oturtma gibi. Yine de domates kendini şişitmiş. Evet. Babaanne yoruldu. Şimdi bulaşıklarım var. Bunları makineye koyacağım. İşte babaanne dedi de bu sıkıntı var. Sabunlamadan makineye alma. Çünkü bir, bir akşam yok, akşam kalmadı, kafa kafa yok. Akşam yoktu. Sabah yediklerini. Bardak şu bu, buna peynir boşalttım. Birinde yağ kızarttım. Şurada da gelin turşu gönderdi. O bitti. Bu peynir yine aynı bulaşık çoğaldı yani. Sağlık olsun. Allah'ım iş kaygısı versin. Bismillahirrahmanirrahim. Başka dert keder sıkıntı vermesin canlarım. Şimdi ne yaptım? Ay, yoğurt çorbamı özledim ben. Yağını da koydum. Nanesini tekrar bir çayı Kaşığı nane de koydum. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ama ağzını kapatma. Korkuyorum kesilir falan. Dedi kapatırım. İşte onlar da gelirse ben bitiremem bunları. Tüh. Sağlık olsun. Tek kişiyle nasıl yiyeceğim, bitireceğim. Ondan sonra <coughs> bunları bir makineye koyuyorum. Kafam çok ağrıyor, sıcak. Bir yandan üşüyor. Ondan sonra bir kahve yapayım kendime. Ondan sonra bakalım zaman neyse, çocuğum zaten sekiz, yedi buçuk sekiz gibi gelirim dedi. Evet canlarım. Eyvallah, şimdilik durumlar bizde durumlar böyle. Evet. Oy. Gerçekten ayakta duramıyorum. Ama Allah razı olsun. Hem sizden konuşuyorum hem vakit geçiyor. Ama kaç gündür onu da yapamadım. Videoda atamadım. Bugün çocuğum gelirse bu video atar inşallah. Oy oy, işte öyle canlarım, can dostlarım. Bizde durumlar böyle. Yine kötü salgın bir hastalık var, salgın yine var. Hastaneler diyorlar, dolup taşıyor. Allah'ım yarabbim, güzel Allah'ım. Dört sene bitti herhalde ya. Korona bir içimizden çıkmadı ya. Anam yani korona zamanında şikayet aynen hepsi birdi. Şimdi aynen şikayet hepsi bir. Aynı. Sırtım ağrıyor diyor. Bacaklar hele bacaklar. Kollarım, öksürük, halsizlik, ateş. Üşüyorsun. Ne bileyim ben. Şimdi biraz üzüm yedim biraz önce. İki, bir buçuk bardak da vişne suyu içtim. Şöyle içim yanıyor. Yanıyor şeyin dediği gibi yanıyorum Himmet Ağa, Kemal Sunal. Allah'ım bir de yaşatmasın ya Rabbim. İçimdeki, içimizdeki bu sıkıntıyı, bu hastalığı def etsin de alsın inşallah. Ya Rabbim güzel Allah'ım, güzel Allah'ım. Bütün dünya salgın. Allah'ım güzel Allah'ım ne yüzüne verdiyse o yüzden bizi götür. Son nefeste kelime-i şehadet, iman, Kur'an nasip eyle. Allah'a emanet olun canlarım. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Evet canlarım, tekrar selam aleyküm. Çünkü yemekleri gösterdim. Ablam yemekleri göndermiş, araba geldi, kapıda bıraktı gitti. Allah razı olsun. Allah'ım işini gücünü rast getirsin. Artık <coughs> gerçekten bakmadım. Beraber göreceğiz ne koyduğunu. Eniştem de Allah razı olsun. Ayrıca marketten bunları almış. İyi, Allah razı olsun. Kesesine bereket. Geçmişlerin canına desin önce. Sonra bütün kaza belanın önüne geçsin çocukların, kendinin, torunların, ablamın. Burada ne varmış arkadaşlar? Ee, yoğurt herhalde, doğrudur. Ee, Hı hı. Bunu çıkaralım şuradan be. Evet canlarım, hadi. Burada yemeklerimiz var bakalım. Vallahi açmadım. Beraber açıp kedi kapıda bıraktılar. Bismillahirrahmanirrahim. Abla o da dedi hadi bacım dedi. Hay Allah razı olsun. Hmm. Tüm tavuk pişirmiş. Evet canlarım, Allah razı olsun. Bunu nasıl bitireceğim ben? Çok. Sağlık olsun, ne yapalım. Evet. Burada ne var canlarım? Gerçekten aşağı şey dedi, tutmaçla şey mercimek pişirdim dedi. Yağ falan şey etmedim dedi herhalde. Sen nasıl yersen öyle ye. Allah razı olsun. Burada ay o da patlıcan pişirmiş. Ben de pişirdim. Evet canlarım, Allah razı olsun. Bilmiyorum, çoğu kişiler buzluğa koyuyorlar yemekleri. Ben de onu sevmişim. Bakın arkadaşlar. Burada da pilav pişirmiş. Evet. Video gitti yarıdan canlarım. Tekrar selamünaleyküm. Tüh, ikiye bölündü. Burada da pilav varmış. Patlıcan varmış. Tüh. Canım ablam, Allah razı olsun. Kendisi de zaten rahatsız. İki sene oldu, bitti herhalde. Onun da kalbine pil taktılar. Büyük ablam desen onun da kalbinde pil var. Ya işte. Ha bu yoğurttu. Ben bununla niye uğraşıyorum ki? Bu yoğurtla ne diyorum, niye açılmadı? Evet canlar. Allah razı olsun. Kesesine bereket olsun inşallah. Şifa olsun. Burada da ne varmış? Beyaz peynir diyor. Hı hı. Un göndermiş. Bir unun var şükür elhamdülillah. Burada da ablam bilir ben böyle şeyleri yerim. Evet. Hurma göndermiş. Leblebi koymuş. Bir de çikolata koymuş. Babaanne ameliyattan önce ameliyat olalı on dokuz senem oldu. Ondan önce sigara içerdim. Normalde bizim ailede sigara içen de yoktu ama babam içiyormuş, sonra bıraktı. Yalnız ben oraya gidince ablam hep tatlı şeyler alırdı, sigaramı alırdı. İçerdim biliyor. Evet canlarım. Burada da tereyağı almış, Allah razı olsun. Herhalde iki kilo yakın var. Tuz almış iki tane. Salça almış, şeker. Burada ne var? Ha bir de bal almış, Allah razı olsun. Evet canlarım. Kesesine bereket olsun. Bir de kavun var burada. Yumurta almış. Hı hı. Bunlar domates. El sabunu. Yumuşatıcı.
Bir de sıvı yağ almış. Allah razı olsun. Evet canlar. Bayağıdır zaten birbirimizi görmüyor. Burada ne var arkadaşlar? Soğan, patates. Bu neymiş böyle? Ha, tuvalet kağıdı herhalde bunlar. Evet, tuvalet kağıdıymış. otuz ikili mi ne diyor? Ekmek almış. Bunlar enişte kendisinden almış. Kendilerinden. Ablam dedi ki ben hiç görmedim ne aldığında. Orada da kutu var ama onu taşıyamadım ağır olunca. Evet, Allah razı olsun. Evet canım. Ne maşallah. Bismillah. Burada da hemen sarımsağım da tam bittiydi. Burada da makarna, bulgur, pirinç, peynir. Mis gibi. Yani şu peyniri bir burada zeytin. Allah razı olsun. Allah'ım kesesine bereket versin inşallah. Allah'ım geçmişlerimizin canına değsin. Sağlık saatini bol eylesin inşallah. Bayağıdır birkaç sene önce böyle bir getirirlerdi de. Ama görmüyoruz tabii ki burada birbirimizi, gitmiyoruz. Araba olmayınca gelmiyoruz, gitmiyoruz işte öyle. Zaten bir bacımın düğününde iki ay oldu hemen hemen düğün yaptıydı küçük kardeşim. Ondan beri ben kendimi düzeltemedim. Bu ablam da hafta bir hafta vardı aralarında. Onlar da düğün yaptılar. Oraya gidemedim. Ondan beri zaten kendimi düzeltemedim. Bir de gribe yakaladık. Sağlık olsun, ne yapalım canlarım. Oh, çok şükür. Bizde durumlar böyle. Şimdi ben <coughs> şu yemekleri kuşaniyelere boşaltacağım. Çünkü çitide olmaz sıcak. Evet. Evet canlar. İnşallah şifa olur bana. Evet canlarım. Oldu bizden bugünlük bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Dün, mesela bugün bunlar hesapta yoktu. Kimin aklına gelecek? İşte o göndermiş. Allah razı olsun. Eniştem de almış. Allah'a emanet olun canlarım. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımda.